İsrail ordusu Gazze'nin kuzey ve güneyini kapsayan yeni ve geniş bir kara saldırısı başlattı. Yüzlerce kişiyi hava saldırılarıyla katleden İsrail, yalnızca kara saldırısının başladığı gece 100'e yakın Filistinliyi şehit etti. Saldırılar nedeniyle hastaneler hizmet dışı kaldı. İsrail ordusu Gazze'ye gıda girişine kısıtlı şekilde izin verildiğini açıkladı.
פתח במבצע מרכבות גדעון
İsrail ordusu devlet kabinesinin emri doğrultusunda Gideon'un arabaları askeri operasyonunu başlattı.
המלחמה בעזה.
İsrail ordusu Gazze'de kalıcı işgale hazırlanıyor. Bölgenin kuzey ve güneyinden genişletilmiş saldırılar başlatıldı.
Babam öldü, annem öldü ve yeğenim gözünü kaybetti. Çocuklardan ne istiyorlar? Yazıklar olsun onlara.
Önce havadan Gazze'nin yüzlerce noktasını bombalayan İsrail ordusu kısa süre içerisinde onlarca Gazze'liyi şehit etti. Ardından İsrail askerleri tanklar eşliğinde işgale başladı.
Operasyon sırasında Gazze şeridindeki askeri kontrolü şeridi bölerek ve nüfusu kendi korumaları için yeniden konumlandırarak faaliyet göstereceğimiz tüm alanlarda yoğunlaştıracağız.
למבצע מרכבות גדעון.
Aktif askerlerin yanında kısa süre önce göreve çağrılan yedek askerler de katıldı. Geçen haftadan bu yana 500'e yakın Gazze'liyi katleden İsrail askerleri yalnızca kara saldırısının başladığı gece 100'e yakın Filistinliyi şehit etti. İşgalin getirdiği bir diğer kriz de sağlık krizi. Saldırılar nedeniyle Gazze'nin kuzeyindeki hastaneler hizmet dışı kaldı. El Avda Hastanesi'nde oksijen, elektrik ve su sistemleri ağır hasar gördü. Hastanelerin üzerinde uçan helikopterler de sağlık ekiplerinin hareketlerini kısıtlıyor. Beyt Lahiya'da bulunan Endonezya Hastanesi de kuşatma altında. Yer yer patlama seslerinin yükseldiği bölgede hem hastalar hem yaralılar hem de sağlık çalışanları tehdit altında. Soykırım yapan İsrail bir de dünyanın gözünü boyamak için Gazze'ye gıda girişlerine izin verildiğini açıkladı. Ancak onu da sınırlı miktarda diyerek kısıtlı tuttu. Söz konusu yardımlar temel gıda maddelerini kapsıyor. Açlığı silah olarak kullanan İsrail yönetimi kıtlığı önlemek için olduğunu öne sürüyor. Yardımları ise İsrail ordusu kontrollü şekilde dağıtacak.
İsrail, Gazze'ye kara saldırılarını yoğunlaştırdı. Gazze kasabı Netanyahu'dan da Gazze şeridinin tamamını işgal edecekleri açıklaması geldi. Bölgeye gidiyoruz. Anadolu Ajansı muhabiri Faruk Hanedar'dan son gelişmeleri alacağız.
İsrail dün bölgeye, Gazze'ye yönelik şiddetli kara saldırılarını, yoğun kara saldırılarını, işgali genişletecek ve kalıcı hale getirecek olan kara saldırılarını başlattığını duyurdu. Bilindiği gibi 4 Mayıs'ta İsrail Gideon'un Arabaları isimli Gazze'de işgali kalıcı hale getirecek ve genişletecek saldırı planını onaylamış ve bu planın Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece bu plan kapsamında sahada saldırılar düzenlediğini bildirmişti Gazze'de. Dün de kara saldırılarına başladıklarını duyurdular. Bugün bu sabah saatlerinde ise İsrail ordusu Gazze'nin güneyindeki Han Yunus bölgesinde geniş bir alan için sürgün emri yayınladı. Aslında İsrail Gazze'deki Filistinlileri belli bir noktaya, Gazze'nin güneyinde kendi oluşturduğu, Refah kentinde oluşturduğu bir noktaya doğru tamamını sürgün ediyor. Biraz önce belirttiğiniz gibi dün akşam İsrail Güvenlik Kabinesi Gazze'de kıtlık yaşanmaması için kısıtlı miktarda, asgari miktarda gıda yardımı yapılması kararını onayladı. Aslında İsrail Başbakanı Netanyahu bu kararın onaylanma gerekçesi olarak bizim dostlarımızın bize yaptığı baskı şeklinde izah etti bunu. Amerika ve ABD ve Avrupa ülkelerinden İsrail'e bu yönde bir karar alınması şeklinde baskı yapıldığı öne sürüldü. İsrail basınında ve Başbakan Netanyahu ve Maliye Bakanı Bezalel Smotrich de bunu doğruladı. Netanyahu ayrıca açıklamasında önemli bir şey söyledi. İlk defa bunu telaffuz etti. Gazze'nin tamamını işgal edeceklerini itiraf etti Netanyahu. Öte yandan Maliye Bakanı, aşırı sağcılığıyla bilinen Maliye Bakanı Bezalel Smotrich de Gazze'deki bütün Filistinlileri güneye doğru, önce güneye doğru sürgün edeceklerini ve buradan da üçüncü ülkelere sürgün edeceklerini söyledi. Gazze'de kalan her şeyi yok ediyoruz, dünya da bizi durduramıyor dedi.